Bizden kaçmaz Türk televizyon tarihinin belki de en komik yarışmacılarını masaya yatıracak şimdi. <laughs> Sıkı durun, şoke olacaksınız. Hayır. Ben... Saber Metin, Sümer Metin. <laughs> Esra Ersoy 24 yaşında hanımefendiyi bir İstanbul gecesinde yaşadığı trafik kazasından sonra kopardığı yaygara ile tanımıştı. E, Sorgulanacağım be yeter be. Ben Getir bu şu, şu anda seni arıyorum. Ceyda Ersoy 20 yaşında az önce izlediğiniz Esra Ersoy'un kardeşi. O da aynı trafik kazasında polise böyle direnmişti. Bir dakika dokunamazsın Tanımlara, sen bana sen kimsinden de Ee, evet. Sarıbasınız bir ben şu anda şüpheli Esra Ceyda kardeşleri hatırladık. <laughs> Onları bizden kaçmazla izledikten sonra unutmayan biri daha vardı. Mehmet Ali Erbil. Battı balık yan gider. Ne demek ne anlama geliyor yani? Şimdi battı balık yan gider. <laughs> Çok balık önemli. battı. Yan gidiyor yani. <laughs> Nerede kalmıştık? <laughs> Ali, Esra, Ceyda kardeşleri programında ağırlama refleksini göstererek iyi bir televizyoncu olduğunu gösterdi. Zira hanfendiler uçurdular çarkı feleği. Başlıyoruz. ya. Estin ya, Estopya. Şaka gibiler ama gerçekler. İlk öncü sarsıntı geliyor. de çok göz var kesin. Hanımefendi Ş şey harfini dillendirecek. Bakın nereden alıyor şeyi. Şiva vadı Ş'si. <laughs> Malik, Dumur deryasında kulaç atıyor şu dakikalarda. Şibaba. Yes. <gülüyor> <gülüyor> What does it mean, Şivava?'' <laughs> Şibaba, bir köpek cinsi. Küçük, bu kadar. <laughs> laf lafa açıyor ve Ceyda Hanım'ın ilk bombası patlıyor. Evde hayvan beslenmemeliymiş. Peki ne beslenmeliymiş? Evde hayvan beslenmez. Yani. Zor oldu yani. Evet. Ne kedi, ne köpek, ne kuş, ne kaplumbağa, ne timsah hiçbir şey beslenmez. <laughs> Sonunda neye karar verdiniz? Ne aldınız eve? Yani bir şey besleyecekseniz bebek besleyin diyorum ben. <laughs> Dünyanın belki de en doğal komikleri var karşımızda. Esra Ersoy'da sıra. Neymiş efendim bu atasözü çözdünüz mü? At. Akçe Kara gün içindir. Anlamadım. <laughs> Ak akçe Kara gün içindir. Bombanın patlamasına çok az kaldı. Ah. Kara gün içindir. Doğru da ok ökçe olacaktı. Ok. Hayır. <laughs> Eminim yani. Bakın, tasarrufun tutumlu olmanın faydasından demvuran Ak akçe kara gün içindir özdeyişi Esra kızımıza göre ne demekmiş? Ne demek yani ak akçe kara gün içindir? Ne yani, anlama geliyor yani? Yani kara para yemeyin diyor. <gülüyor> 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 Mali şokta sunum kağıtlarını ısırıyor. <gülüyor> <gülüyor> Sizi bu yorumunuzdan dolayı tebrik ediyorum. Mali madeni bulmuştu bir kere. Gördün mü ünlü düşünürleri? Süper. <laughs> Ak akçe kara gün içindir. Yani kara para aklayan Allah'ından bulsun. <laughs> Erbil atasözleri konusundan daha çok espri çıkacağını düşünerek devam etti. Ayağını yorganına göre uzat. Ne anlattı? <laughs> Onu söylemeyeceğim şimdi. <laughs> Komikliğin kokusunu 500 metreden alabilen Malik, Asena'nın verdiği ara pası iyi değerlendirince bir gol daha buldu. Damlaya damlaya göl olur. Olunuz, tamam. Damlaya damlaya göl olur ne anlama geliyor? Damlaya damlaya göl olur yani. İyi bir şey. <laughs> <laughs> i̇yi bir şey. İyi bir şey mi yani? Evet. Göl yani. <laughs> Ülkemizin gölleri <laughs> Damlaya damlaya göl olur atasözünü bile izah etmekten acizdi hanımlar. Göl tabii iyidir göller denizler. Ben çok severim. Denize yani yaz geliyor denize gireceğiz Nikla. Yani. <laughs> Mehmet Ali Erbil çözümü buldu. Esra Ceyda kardeşleri Bağdat'a gönderecekti. Şimdi tatil var işin ucunda. Onu bulursanız tatile gidiyor yollayacağım sizi. Tamam mı? Bağdat'a gideceksiniz. <laughs> Çok güzel 15 gün tatil Bağdat'ta. <laughs> Ama giderler de bir daha geri dönemezler. <laughs> Esra Ceyda kardeşler tanımadıkları üçüncü yarışmacıyla da bir ara gerildiler. Bağdat mevzu soğuk rüzgarlar esmesine neden oldu. Beni de katmayın lütfen. Hayır iki kişi iki kişi oluyoruz. Hayır niye dönemesinler Bağdat'a gitseniz geri dön dönersiniz değil mi? Gitmeyiz zaten. Neye katmayacaklar seni? Bağdat'a. Beni katmayın Bağdat'a. Evet bence de seni katmayalım. Bence de seni katmasınlar. Zaten katılmamışsın yani. Hayır. <laughs> katılamazsın yani. İstesen <laughs> katılır. İstesen de katılamazsın şekerim. Şimdi yeni bir polemik kapıda. Mesele kamyon yazıları. Gördünüz mü böyle kamyon arkasında böyle giderken otobüsün böyle yazılar? Dikkat etmedik. <laughs>